Şeyler. İftira, ne iftirası? Ortada realite var. Acayip bir şey. Dinde olmayanı dinde göstermek, var olanı dinde çıkarmak. Allah Resulü ne diyor?
Ehli bid'a mı?
Ehli bidadır da. Peki Kur'an'ımız ne diyor? Mektubatta. Diyor ki demediğimi diyen, dediğimi de yalanlayan cehennemde yerini hazırlasın. Allah ne diyor ayette orada? Mektubatta 19. mektupta. Diyor ki mimme kezebe alallah.
Mimmen kezebe ala.
Ve orada o Allah adına yalan söyleyen.
Allah adına yalan söyleyen.
Onlardan daha zalim kim vardır? Allah adına, Allah dedi diye gösteriyor. Dinde olmayanı kendisi uydurursa Allah dedi gibi oluyor. Yani dinde olmayan, Allah'ın dini tek. Ben bugün dininizi tamamladım diyor Veda hutbesinde, değil mi? Allah Resulü. Kemal buldum ve size diyor Allah din olarak İslam'ı seçtim. İnne dine indallahil İslam. Bunu okuduğu zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sahabeler ağladı. Din tamamladı. Allah indinde İslam bitti. Ama İslam'ın dışında din diye bir şey gösteriyorsa Allah adına iftira ediyor. Bundan daha kafir kim olur?
Kafir olmaz abi, münafık olur.
İşte öyle bir şey olur. Kafir olmaz. O da bir seviyede. Bakın Allah'ın dini bitmiş. Tamamlanmış. Ama dinde olmayan bir şeyi din diye göstermek ne demektir bu? Allah dedi diyor. Allah demedi, ben bitirdim diyor. Var olanı da inkar etmek. 19. mektup ya, bir okur musun sen o ayeti ve hadisi?
19. mektup 90.
Ver bakayım bana, ver, ver. Canım benim, ver. Çünkü böyle garip garip bakıyorsunuz. Ben sanki uzaydan bahsediyorum orada. Ama gerçi biliyorsunuz orayı. Doğru, haklısınız. Kusura bakmayın.
Şeyde var.
Efendim abi? Oku abi.
Başka bir yerde var da.
He.
312'de var.
312 mi?
Aha.
26.
26.
312'de olmaması lazım. O kadar ileri mi?
Ben aklıma orası gidersin.
Oku bakayım abisi. O zaman 312. 312 ayeti mi?
Aa, evet evet.
Allah Allah.
Amen.
312. Ha femen ezle mimma kezebe alallah. Tamam. Bir de şey de var. Aferin lan mühendis bey.
Açtı çıktı abi.
Allah Allah. Açtı çıktı ha.
Evet abi.
Niye demiyorsun peki? Ulan benim gibi riyakar değilsin ki diye. Aferin lan sana. Aferin. Açtı orası çıktı ha. Fesubhana. Bak şu. 96'da. وَمَنْ كَذَبَ عَلَيَّ مُتَعَامِدًا فَلْيَتَبَوَّ مَقَعَدَهُ مِنَ النَّارِ. Hadisi. Ötekisi de femen ezlemu mimmen kezebe alallah.
Aynı ayet.
Bu ayet aynı. Burada ve men kezebe aleyye muteammiden felyetebebbe mekadehu minennar. Bu hadis. İşte Peygamber aleyhissalatü vesselam demediğini diyen, dediğimi de yalanlayan cehennemde yerini hazırlasın. Allah adı femen ezzamu men kezebe alallah. Allah adına yalan söyleyenden daha zalim kim vardır? Bak bu. Allah demedi diye ne demek? Dinde varmış gibi, din miymiş gibi söyleniliyor. Din midir? Yok. Peki din değil de din diye gösteriyorsa Allah demediği halde Allah bana dedi demektir. Allah'a yalan yapmak kadar kim olabilir? İsim de kullanmıyor. Allah bizi. Allah Allah. Peki niçin buna giriyorsun? Kardeş bir daha söylüyorum. Ben ders yapıyorum. Ben ders yaparken toplumun layka yapıyoruz. Layka demek toplumun gündelik hayatına ışık tutacak, istikrarına temin edecek, ifrat tefritten kurtulup Risale'nin ölçüsüyle ne diyor diye bakılan eserdir. Onun için Müslüman namı altında olanlara ben içini dolduruyorum. Ne yapar bu? Bunlar imandan gelen hürmet olmaz. Hürmet demek böyle nasılsınız, hoş geldiniz, o değil. Mahremiyeti yok, haramiyeti yok. Yani bir şöyle diyeyim, eskide haram, mahrem yerler vardı. Hürmet de oradan geliyor. O hürmet etmiyor yani haramiyetine. Duvarları çevirirlerdi böyle. Yunanistan'da hala var. Evi değil, bahçenin avlusu bile gözükmezdi. Mahrem, haram, hürmet. Oraya bahçe bile gelmez. Artık bahçede ev içi gibiydi. Bu hürmet. Yani haramlara değer vermek. Haramları onaylamak. Haram helal olmayan hürmeti yok demektir. Mahremiyeti yoktur yani. Sonra iki, merhameti mutekabili bulamadıklarından, yani kendi aleminde, tamam mı, merkeze koyup hiç karşı kale hiç almadan, hiçbir değer vermeden, değeri harbiyesi yok, kale almadan merhameti mutekabile. Ne anladınız merhameti mutekabile? Yani onun yapısını, onu hiç kale almadan, onun ruhsal yapısını, onun hukukunu, kul hakkını, Allah'ın ona verdiği hakları ve onu sana Allah emaneten vermesi, hiç gibi böyle ulvi değerleri seciyeten hiç bakmadan bütün bütün yaparsa, bütün bütün saadet hayatı mahveder, cehennem azabı çektirir. Adam keyfi ya. Mesela bir tanesi söyleyeyim. İsterseniz şunu bir açın.
Bak, evlenmişler. İlk önce maske kullanıyor. Hi hi hi, uçuyorum, yaçıyorum falan. Yalana bak bir kere. Müslüman Müslüman aldatır mı? Münafıklık alametidir yalan. Yalan lafzı kafirdir. Kafirlerin kullandıkları silahtır. Müslüman öyle diyor. Yalan lafzı kafirdir. Kafirin kullandığı özelliktir. Müslüman Müslümanı aldatırsa Allah Resulü diyor ki ya Resulallah, azımı almayayım onu. Müslüman bu haramı yapar mı? Yapabilir diyor, düşebilir. Ya Resulallah bunu yapabilir mi? Yapabilir. Ya Resulallah yalan diyebilir mi? Müslüman yalan diyemez. Tamam. Yapamaz. Yalan yapamaz. Allah Allah. Ne diyecektim? Beynim sıfırlandı. Acayip bir şey. Bir yere götürecektim sizi. Sizi bir yere götürecektim. Ama istenmedi. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Tamam. Ne yapıyor? Müdahale demek bu demektir. Öteleri müdahalesi böyle anlayın. Bir parçasını böyle anlayın. Başka müsbetini söyleyeyim. Size böyle bir şey okurken, tefekkür ederken, bir ders yaparken tak diye o kadar koridor açık ki hava koridoru. Burası fırtına, burası yağmur, afat. Ortada hiçbir şey yok. Bir bakıyorsun böyle bakarsın böyle tıkır tıkır şeyler gelir. Ne demek? Senin adına değil bunun adına. Demek ki size lazım değilmiş. Tamam. Şurayı da okuyayım da kesin. Kaç dakika oldu?
Bir saat abi.
Bir saat oldu mu? Tamam. Müslüman namı altında olanlara atıf yapıyorum size. Yazmak isterseniz, bu Murat burada mı? Sonra sorar nerede atıf yapayım diye. Atıf hastası benim gibi. Atıf şu, bak gösteriyorum. 252'de Müslüman namı altında olanları tanımak istiyorsanız daha açılımını Lemalar 80, Emirdağ 1 125, Lemalar 80, L 80, E1 125, BM ne demek? Büyük Mesnevi Nuriye 626, Ş Şualar 292.
Vallahi.
Peki şuraya, tam şuraya yapacaksınız atıfı. Vazife-i Fıtriye. Tam onun yanına yazın. S 655. Aynı yere 395. Gençlik darbesini yedin. Bir vazife-i fıtriye olan tenasül kanununun hemen oraya yazıyorsunuz. Yani 300 sözler 355, 555. Ondan sonra Vazifeyi mukabiline ücret olarak oraya da E249. E2 ne demek?
Emir de.
Emirdağ. Yani şu. Nerenin açılımını yapıyorsanız hemen onun yanına yazıyorsunuz. Atıf. Tamam. Bak. Bu buraya, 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 bu buraya. Bakın görüyor musunuz? Yani neyin açılımıysa, neyin açılımıysa yapıyorsunuz. Bu dersin ikinci versiyonu devam ederiz başka zaman. Buradan bana hatırlatın. Bundan sonra yaparız. Eğer şey yaparsanız, hatırlatırsanız bu dersi devam ederiz. Tamam arkadaşlar, ciddi bir şeydi. Sorusu olan var mı? Yok.
Allah razı olsun.
Amin. Allah razı olsun dedi. Allah sizden de razı olsun. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. İhdina sıratel mustakim. Sıratel lezine en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. El Fatiha.